Herkese merhabalar arkadaşlar. Bir saat önce attığım videoda yorumlara emoji atın dedim. Ve bir kişi yorum atmış. Onun istediği şey, şöyle şuraya küçük olarak çiziyorum. Şöyle, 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 şöyle. Şurada var. Şöyle. Burada da dil çıkartan bir şey. Sonra burada da böyle, böyle, şöyle dil çıkartan. Şöyle göstereyim. Bir dakika. Şöyle göstereyim. Bu emojileri birleştirmemizi istemiş. Şimdi o emojiyi birleştireceğiz. Sonra boyayacağız. Şimdi ilk önce böyle büyük bir çiziyoruz. Sonra böyle büyük çiziyoruz. Sonra böyle yapıyoruz. Sonra böyle yapıyoruz. Şöyle şuradan şöyle dil çıkartan arkadaşlar. Evet. Biraz daha küçük oldu. O yüzden başka sayfaya geçiyorum. Şuradan hatta göstermiştim ben size. Şöyle yuvarlak. Biraz dombik oldu. Dombik dombik. Sonra böyle böyle şöyle boyayalım. Sonra böyle yapacağız. Şuradan şöyle dili var. Evet. Dilini çıkartan emojiyi çizdik. Şimdi bu emojiyi boyayacağız. Bu emojiler sarı renk oluyor. O yüzden ben böyle bir açık sarı göstermek istiyorum. Bu açık sarıyla boyayacağız. Şimdi şöyle dur. Pardon, yanlış taraf. Açtım. Şöyle büyük tarafıyla tık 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 tık.
Büyük tarafıyla böyle bir boyayalım. Sonra bunlar gide gide zaten şey olacaklar. Renkleri açılacak. Şöyle. Gördüğünüz gibi giderek renkleri açılıyor gibi değil de çok açık oldu. Ben bunu değiştiriyorum. Çok açık oldu. Ben bu rengi değiştireceğim. Ve şu bir dakika. Şu rengi istiyorum. Şu rengi yapacağım. Açık olduğu için hiç kurumadan şöyle üstünden geçersek hiçbir şey yenilenmemiş gibi olacak. Yenilenmemiş gibi derken üstünden geçilmemiş gibi gözükecek. Ve burada biraz turuncu oldu. Ama uyum yaparız. Şöyle turuncu olduğu için şuraları da boyayalım. Boya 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 boya. Buraları boyayalım. Bu biraz turuncumsu bir renk ama sarı. Kusursuz bir sarı. Şöyle yorum geç saatlerde yorum atmazsanız ilk yorumu atan kişi gibi ismini vermek istemiyorum. Ben kim olduğunu gayet iyi biliyorum. Çünkü bir tane kuzenim. Kuzenim beni takip ediyor. Nasıl olabilir? Evet, kuzenimin verdiği emojiler. Çok kolay bir emoji vermiş. Aslında birazcık zor emoji de verebilirdi yani. Bu kadar kolay bir emoji. Ne bileyim. Şöyle boyayalım boyayalım. Şöyle. Şöyle boyuyorum.
Buraları çok dikkatli boyuyorum. Bayağı bir dikkatli boyamam lazım. Sesim gitti. Evet, şuraları boyuyoruz, boyuyoruz, boyuyoruz. Düzgünce boyuyoruz. Sonra dile geçeceğiz. Böyle boyadık arkadaşlar. Size biraz buradan şey gibi geliyor. Çok koyu bir renk gibi geliyor ama öyle değil. Bendeki turuncu böyle. Bir oradakine bak, bir de buradakine bakın. Şimdi şey yapacağım ben. Bir dakika. Şöyle VG9'u WG9'u alalım. Ve şuraları boyayacağım. Buraları siyah emojide. Simsiyah buralar. Siyah, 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 siyah. Siyah, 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 siyah. Şöyle. Bu arada bu 21. video mu? 20. video mu bilmiyorum. Ama işte bir video. Arkadaşlar ben makır kalemlerle boyadığım için şuradaki kesik çizgi var ya gördüğünüz gibi. O dili boyayınca geçiyor. Göster. Dili hangi renk boyayacağım? Şu renk bence dil için idealdir. Şöyle. Dur bir dakika, göstereceğim arkadaşlar size. Ama biraz pembemsi gibi. Ama olsun. Oradaki de zaten biraz pembemsi.
Bastırmadı. Renk bastırmadı. Renk onu yok etmedi. Renk onu yok edemedi. Nasıl olabilir ya? O zaman bununla başlayacağız arkadaşlar. Bildirim geliyor. Bildirim, bildirim, bildirim. Şöyle kusursuz kırmızı. Geçmedi, nasıl bir şey? Geçmedi. Gösteriyorum şu anda. Şöyle. Şöyle. Hatta çizdiğim şey de gösterecektim. Şurada şöyle. Dur, şöyleydi. Şöyle. Şöyle. Artı bu. Göstereyim. Kameradan baktığımda bulanık gözüküyor. Biraz kötü oldu çizim. Ama evet. Son olarak böyle. Son olarak da tekrardan gösteriyorum. Böyle. Evet. Herkese görüşürüz. Ve mistik şarkımızı yapalım. Oyun dünyasına gel. Oyun dünyasına gel. Her şey buradadır. Her şey buradadır. Oyun dünyası. Oyun dünyası. Oyun dünyası. Oyun dünyası. Oyun dünyası. Oyun dünyası. Edit desen var. Edit desen var. Evet arkadaşlar, mistik şarkımızı da yaptığımıza göre görüşürüz.